Merhaba arkadaşlar, ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel bir manzarayla beraber sizinle beraber dokuzu pulluk çekmek istiyorum. Ee, incir bahçemizin, yani yeni diktiğimiz bu fidanlık, incir fidanlığımızın aralarını süreceğiz, daha birinci kat ve şu güzel manzarayla beraber süreceğiz çiftimizi. Yani biraz da tehlike de içeriyor aslında. Biraz tehlike de içeriyor da. Başlayalım hadi bakalım sürmeye. Bakalım keyifli geçeceğini umuyorum inşallah. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar, burada zeytin sürdüğümüz bahçe var. Zeytin bahçesi. Bu zeytin bahçesinin e, videosunu çekmiştim ve nasılsa böyle aynı güne denk geldi. Buranın işi biraz erken bitti. Erken bitince burayı da sürmek istedim. Ve e, burayı da zaten ayrıca sürme, sürerken e, çekim yapmak istiyordum. Onun için e, aynı gün aynı arka arkasına çekim yapıyor diye düşünmeyin. Zaten buranın çekimi yapmayı istiyordum. E, zeytinliğimin bahçesi, zeytinliğin çifti de erken bitince dedim burayı da bitireyim. Şu güzel manzarayla beraber dokumuzu çekelim. Bu incir fidanlar arkadaşlar şunlar iki yıllık. Bu sene üçüncü baharı, üçüncü yılına girecek. Yani bahardan bahara sürgün yaptığı için. Şu, şuradan birincisi, şurada tabloyu aldım, bura ikincisi. E, bu sene de üçüncüyü görecek. Yani üç yaşında diyebiliriz ama daha değil. Burası da tehlikeli ama keyifli. Nasıl tehlikeli? Yani debriyaj, Allah göstermesin, debriyaj falan kopsa, teli, pimi kopsa yeri tabi güzel. Hop. Şöyle yapalım.
Traktörü merak eden varsa Başak iki bin altmış B B arkadaşlar. Zaten bayağı bir tanıdınız artık. <laughs> Traktöre göre göre. Benim iki yüz kırkta var. Massey Ferguson iki yüz kırk doksan yedi model disk fren. Onunla da çekeceğim ama ya bununla daha kolay oluyor tabii. Sonuçta eski traktör, hidrolik direksiyon değil. Bir de çift çeker olmadığı için bununla çift sürmesi daha keyifli oluyor. Şu gene aldıralım buradan ya. Şöyle yapalım. Yani burası öyle bir yer ki böyle hata götürmeyen bir noktadayız şu anda. Hata götürmeyen bir noktadayız. İnşallah sizin keyifler de iyidir. İnşallah iyi zaman geçiriyorsunuzdur. Şöyle yapalım. Traktör, e, traktör inceleme videoları da gelecek arkadaşlar. Sırayla hem bu böyle tarım işleriyle ilgili hem de traktör incelemeleriyle ilgili videolar gelecek. Çok seviyorum traktör incelemelerini. Yeni traktör özelliklerini keşfetmeyi. İnanamazsınız, o kadar çok istiyorum ki, o kadar çok seviyorum ki. Benim, benim abartısız yaşam tarzım gibi bir şey. Yine istediğiniz videolar olursa hop kaçırdık. Yorumlarda belirtebilirsiniz istediğiniz videolar varsa arkadaşlar. Mesela eleştiriniz varsa ya Nedim abi şöyle yapma ya, şöyle yapma, böyle yapma Nedim Bey falan. Varsa eleştiriniz, onları da açayım her zaman. Saygı çerçevesi içinde zaten saygısız bir çevremiz yok Allah'a şükür. Şöyle ne yapıyorduk? Şöyle.
Geri gel şöyle. Geldik yine. Buranın yeri zayıf mı bilmem. Şu küçük fidan da hiç büyümüyor. Şu fidan da iki yıldan beri hiç büyümüyor. Hop kaydık. Şöyle yapalım bunu. Hop. Öyle. Şu lastik izleri kapatırım artık sonra. Şöyle. İncir tarımının e, incir ağacı öyle bir şey ki hiçbir şeyi fazlasını istemez. Mesela fazla gübre atamazsınız. Fazla çift süremezsiniz mesela iki kat yerine. Fidan olarak sürülür ama mesela fidanlar ne kadar bir, bir an evvel büyüse iyi olur. Ama ağaç olarak e, fazla sürümü sevmez. Bazı bölgelerde hiç sürmezler. Gen bırakırlar yani, hiç sürmezler. Onun da sebebi çok kuvvetli olduğu için incir akar, akma yapar, ekşime yapar, bozulur. Kalitesi düşer.
Allah şükür incir şu aşağı yukarı üç dört yıldır gerçekten e, çiftçinin yüzünü güldürdü incir. Değeri güzeldi yani. İnşallah bundan sonra da iyi olur. Bütün çiftçilerimizin ürünleri iyi olur. İnşallah. Biraz zeytinyağında oynama yaptılar ama fiyatı düşürdüler falan. Yine de zeytinyağı değerli. Şöyle. Biraz ses de gelmeye başladı bu traktörden ya. Altına taş sıkıştırdık. Alttaki şaftın korumasından, çerçevesinden şaft sürtüyor, çarpıyor oraya. Biraz ses gelmeye başladı artık. Bunu bir ara tamirini yapalım. Hatta bir çekim de yaparız, beraber yaparız tamirini. Onu kendim yaparım diye düşünüyorum ya, bakalım. Şöyle. İncir çifti böyle. Ağaçların arası. Haydi bakalım. Tamam. Şimdi izleri kapatalım artık. Şu geni de alalım. Hop. İndirmişiz.
Diğer izi de alalım. Şöyle birle yapalım ya. Bir tam. Hop. Ağacı fidana zarar vermeyelim. Oo. Yine geldi. Evet. Şimdi yeni de alalım. Şöyle. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeter bu kadar ya. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.